Hadi artık gelelim. Benim mesleğim makine imalatçılığı. Yani standart üretilmeyen, özel işlerde kullanılan çelik konstrüksiyon aksamlı makineleri üretiyorum ben. Burada yolumuz olmadığı için eski evimizi tamir etmek istedik. Fakat buradan yük taşımak, nakliye yapmak çok zor. Böyle bir aparat düşündük kendi mesleğimizden ilgili. Bir makine yaptık. Bu makineyi yaptık olduğu gibi yerine kurduk. Çalıştık. İnşaatımızın bütün malzemesini bundan taşıdık. Ayrıca gördüğünüz gibi yani 37,5 derece ortalama bir meyil var bu arazilerde. Burada çalışmak değil, yürümek bile zor. Yani bu dağları bekleyen insanların tek tek elini öpmek lazım. Tabii bu bizim yolumuz olması gerekiyor. Her kapıya yol gidecek bir sözü var. Yolumuz olsa bile böyle makineler mutlaka her mahalleye bir tane lazım. Bu halkın desteğiyle, halkın parasıyla olacak bir iş değil. Devletin desteği olması lazım. Yani bizim kendi atölyemiz olduğu için, bu işlerde tecrübemiz olduğu için bizim sıkıntımız olmadı. Boş zamanlarımızı değerlendirerek yaptık. Mesela 200 metre hatta 350 metre civarında bir profil var burada.